Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 20. aboneye özel ilk videomuzu çekiyoruz. Biliyorsunuz ki bu masa <laughs> başında değişik abur cuburları test ettik. Videosunu çekmiştik. Babam da her türlü Ozman'ın ayıcığına sırf iki tane ayı koymadılar diye ortalığı inletmişti.
Yalan mı söyledim?
Evet. O yüzden arkadaşlar 20. aboneye özel ilk videomuzu çekiyoruz.
Çok abonemiz var. <laughs> 20 kim bunlar? Evet. Alta yorumları yapın.
Baba.
Alta mı yapıyorsunuz? Nereye yapıyorsanız. Yüzüğüm de yeni saatim.
Evet arkadaşlar.
Hava atmak gibi olmasın.
Evet arkadaşlar.
Yine abur cubur.
Evet arkadaşlar, şimdi sinirlendim ben. Evet arkadaşlar, gelsin.
Evet, Migros alışveriş yaptım.
Migros'tan arkadaşlar alışveriş yaptım.
Bazı markalar Migros'un markası. Oo.
Bugün arkadaşlar
Poşet 25 lira, sağlam alalım.
25 mi?
25 kuruş yani.
Evet arkadaşlar, şimdi bugün gerçekten o değişik değişik abur yapacağız. Hepinizin, birçoğunuzun görmediği değişik, aynen bizim bile ilk defa gördüğümüz şeyleri tatacağız.
Bizim bile ilk defa gördüğümüz.
İlk <laughs> önce eriyen bir şey yapacağım.
Heyecanlanma.
İlk önce arkadaşlar donat.
Evet, bu Migros'tan hepsi.
Bu arkadaşlar Migros'ta satılıyor. Her Migros'ta satılıyor.
Görüntü güzel ama. Bakayım.
Bunun içi dolguluymuş. Ölüyorum.
Fena değil. Yaklaşık 3 lira gibi fiyatı vardı. Tamam canım. Tadına bakacağız sadece.
Ben bunu çok...
Bitirmeyeceğiz.
Bakayım ne kadarmış bu. Bu arkadaşlar 5,5.
Yazmaz canım. Oo, pahalıymış. Ha, bitirmeyeceğiz dedim.
<laughs>
Yarısı gitti.
Ben arkadaşlar donatı çok seviyorum. Uzun zamandan beri. Şimdi arkadaşlar lollipop gibi bir şeyden devam ediyoruz.
Bunu da ilk defa gördük. Bu
Evet. Şöyle değişik içinde işte elma. Pardon. Bakayım. Kola, elma, kayısı, çilek.
öyle yazıyor mu altında?
Böyle lollipoplar. Yazmıyor ama simgeleri var.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun?
Simgeleri var çünkü.
Hayır bir ha evet.
Baba buna da laf söyleme.
Bu ne?
Ne?
Erik mi o da?
Hayır.
Elma, ha pardon, yeşil elma.
Elma. Şimdi arkadaşlar bu lollipop.
Oradan açılmaz.
<laughs> Ben arkadaşlar bu donatı videodan sonra bitireceğim.
Döküyorum. Ha, lollipop gibi, evet.
Zaten lollipop baba.
Tamam, bunun hepsini açmaya gerek yok.
Sadece çileklisini yiyelim.
Anladım ben bunu. Evet, böyle. Bu çilekli herhalde.
Ben bir tanesi açıp deneyeceğim. Ben bir tanesini açıp deneyeceğim.
Çilek, evet. Bu mor olan neydi?
Coca-Cola.
Kolalı. Yeşil elmalıdır büyük ihtimal.
Arkadaşlar ben sizin için bir tanesini açıp deniyorum, çileklisini.
Bu da herhalde evet, şeftaliymiş, kayısılıymış.
Hı.
Şeftali yazıyor.
Yazıyor mu?
Okuyup bak, şey yaptın ya, simgelere bakarak. Resmi bile doğru göremiyorum. Tamam bunu. Oh.
Baba ne?
Tamam mı? Evet.
Ben bunları...
Ne oldu? Ha, senin tadına bakmıyor muydu?
<laughs>
Ben senin tadına da bakacağım zannettim.
Ya. Şunu açsana ya.
Hadi tamam. Ne oldu? Gene açamadın.
Baba.
Bunu açmak için yanınızda büyüğünün olması lazım. Yani bu ufacık çocuklar bunu nasıl açacaklar? Aslında da iyi de bir şey. Ufak çocuklar bunu çok açıp şey yapamazlar. Çok yiyemezler çünkü büyük torbada çok var gerçekten.
Donatı... Aa. <laughs> Baba ne yapıyorsun? Çocuk musun sen?
Tamam. Çocuğum tabii, benim annem babam hala var. E tamam canım, tadına bakacağız. Bunları var ya sak.
Tamam.
Bakın gitti.
Puan, puan, puan.
Ha evet.
Evet arkadaşlar benim, evet, Donut 10 üzerinden veriyoruz.
O ilk donut'a verelim.
Benim Donut'a 10 üzerinden puanım 10, 10, 10.
Sen hiç hayatında doğru düzgün donut yemedin herhalde kızım.
<laughs> Ama bu çok güzel.
Tamam, ben donut'a 6 verdim. Buna da 4 veriyorum.
Buna da ben arkadaşlar 9 veriyorum.
Oo. Şimdiden dağıttık onları 9'ları. Dur bakalım.
Evet arkadaşlar <laughs> şimdi <laughs> maymun arkadaşlar.
Aha, bir maymun daha.
Hatta bu Vovo.
Ne ne?
Vovo
Ne demek o? Versene bir dakika oğlum.
geçenki videomuzun diğer hali.
Sarayınmış he, Konya.
Aynı şeyin, aynı markanın senin.
Patlayan şekerli. Ha, açacağız mı bunu şimdi?
Hadi gel bakalım. Açacağız tabii ki de babacığım. Bütün hepsini açıyoruz. Sonra videodan hapur hapur, videodan sonra hapur hapur yiyoruz.
Ben yemiyorum. Sen yiyorsun. Sen de yemesen iyi olur. Ha, böyle çubukları var içinde.
Oo! Aa, çok tatlı.
Dur dur, dökme hepsini. Al.
Ben de bir tane alıyorum. Arkadaşlar çikolata koymuşlar. Çikolatanın içinde patlayan şeker var.
Üzerine serpiştirmişler öyle.
Bu demin bizim ilk videomuzdan sonra güzelleşmiş herhalde çikolatanın tadını. <laughs> Seni dinlemişler.
Tamam.
Demişler ki bizim Ozan abimiz böyle dedin.
Puanı verelim. Çok uzatma lafı.
Ben çok da abartmayacağım.
Şey tuzlu olmasaymış daha iyiymiş çubuğu. Çubuğu da yani biraz saçma olmuş. Çubuk tuzlu, çikolataya bandırıyorsun. Bu çubuk da tatlı olabilirdi bence.
6.
5. Çubuk şey.
Biz donatı niye buraya koyduk? Tattıklarımızı buraya koyalım.
Evet, sen koydun.
Evet, <laughs> sonra tatarız tekrar. Arkadaşlar şimdi de tekrar bir donattan de.
O da Migros'un gene hazır paketlenmiş.
Bu Migros'un hazır paket ama
Hazır böyle pek paketli ürünleri tüketmeyin. Bunları anneniz emin olun daha güzelini yapar aslında.
donatı mı?
Evet, çok zor bir şey değil.
Baba saçmalama ya. <gasps> Çok tatlı.
Allah Allah. Niye? Rengi pembe diye mi?
Hı hı.
Tamam, tadına bakıyoruz değil mi sadece?
Arkadaşlar artık babamın burada 2 tane var.
Aa evet. Aa, iki tane varmış içinde. Ne güzel bak.
<laughs> Bu babamı çok mutlu ettim.
Güzel bir şey.
Artı bir puan ekleyecek şimdi.
Evet. 8 verdim. Evet. Bak iki tane yazıyordu üzerinde. İki tane minik donut. İşte bak böyle olur. Migros'un bu da. Kendi şeyi markasıyla.
<laughs> Evet babam.
Kime yaptırmış? Modern çikolataya yaptırmış. Neredeymiş? Karaman'daymış. Evet.
Hemen gidelim.
Birçok bisküvit ve şey markaları fabrikası genelde Konya Karaman'dadır arkadaşlar.
Çok biliyorum da baba.
Evet, güzel ama. İyiymiş ve o fiyatı da evet.
2 tane var ama 2 tane de var üstünde.
<laughs> Evet, bu sefer gerçekten üzerinde iki tane var resim.
Babamı çok, çok mutlu etti.
Bakın içinde de iki tane var.
Ve yazıyor.
Helal olsun. Sevdim.
Tamam. Koy hadi.
Şey de güzel. Ambalajı da pembe.
Şimdi arkadaşlar.
Ve bir de minik olduğunu yazmış yani. Mini donut diyor. Yani şey değil mi? Kandırmamış.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu Alman malı.
Bu da gene Migros'un.
Bunu şöyle söyleyeyim.
Nasıl Alman malı ya?
Bunu Seniha'ların bir tane yakını varmış.
Tamam ver bir dakika.
Bu çikolatanın aynısını Senihalara yollamışlar.
Migros'tan mı yollamış? Yanlış. Sen ya markayı yanlış biliyorsun ya bu bilmiyorum.
Hayır ya, aynı bisküvit.
Migros'un bu. Almanya'da dur bakayım. Bir dakika çek. Bu ne? Modern. Bu da Karaman. Bu da Konya'da yapılmış. Evet. Bu rengi de yalnız bu.
Ben
Çekilin bir dakika. Yalnız rengi bunun çok hayır.
çok tatlı.
Çok algıda seçicilik yani algıda yanılma şöyle. Yani ilk baktığınızda Milka gibi duruyor. Ama Milka değil. Ama biraz bunda da kandırmaca var.
Öf baba.
Doğruları söyleyince niye öf baba oluyor?
Şimdi arkadaşlar böyle lüks bir çikolatamızı açıyoruz.
Nereden? Ambalajına bakarak mı lüks olduğunu anladın?
Hayır, çikolatası bir lüks.
Nereden anladın? Tadına mı baktın?
Öf baba tamam.
Öf baba yok yalnız. Bırakıyorum ben, gidiyorum.
<laughs> Hayır baba.
Öf, öf baba yok.
Canım babam.
Açacağım inşallah değil mi bugün?
<laughs> Al sen aç ya.
Ne oldu?
<laughs>
Açıcı geldi hanım, gene bağırtıracağım beni burada.
Acıcı geldi yani. <laughs> Gazoz kapağı açılır.
Evet açtım. Açtım.
Ay!
Obey!
<laughs> Elinden zor kaptım.
Onu da açayım sana. Ama bu aldatıcı bir şey. Yani Milka'yı andırdığı için.
Tamam.
Yanlış ambalaj seçimi.
Aa, kırılmış.
Aa, kırılmış.
Ama böyle içinde bayağı var yalnız.
Daha iyi benim için, ben bu kadar tadına bakabilirim. Direkt puanımı veriyorum. 7. Beğendim.
6.
Beğendim ama fena değil. Dolu dolu, fiyatı da uygun. Çikolatası da fena değil.
Hı.
En azından bak bunun çubuğu tuzlu değil.
Hı.
Tatlı.
Hı.
Öbürünün şeyini, bu sarayın babosunun çubuğunu şey yapsalardı, tuzlu değil de tatlı. Demek ki bu çubuğu acaba birkaç yerde mi kullanıyorlar? Evet.
Evet. Şimdi arkadaşlar
Ha bu yeni. Ben de bunu merak ediyorum. Şunu da merak ediyorum.
çikolatalı krep.
Bu da çünkü buzdolabındaydı.
Babacığım tamam.
Merak ettim. Tamam.
Bu da arkadaşlar
Çabuk ol.
Yo, tamam, daha 20 şarjım var. Arkadaşlar bu da twist, yani krep gibi. Şimdi açalım.
Açabilir miyim? Açabileceğim mi?
Hı hı. Baba <laughs> sinirlerim bu. Arkadaşlar bu da
Dur bakayım bir. Çek elini, çek elini bir dakika.
baba <laughs> ya.
Allah aşkına şimdi.
Ya.
Hani biraz andırıyor da çok biraz, yani çok görsellik güzel ama içindeki görsellik dışı, ambalajı, içi. Biraz bana göre, resme göre hayal kırıklığı. Menüdeki tabakların resmi gibi. Tabak resimdeki güzel, menüdeki ama gelen tabak böyle.
Baba ben ilk de ben tadına bakacağım.
Gel. Sen tadına bakmıyorsun, yarısını götürüyorsun ha.
Süt burger gibi.
Evet, biraz şekli değişti. Fena değil, güzel. 8 verdim ben.
7. Bekle.
Peki ayı. Ayı, ayı, ayı.
<laughs> Hayır, ayı, sana ayı yedirtmeyeceğim.
Bunların hepsine göre para benden çıktı. Hiç kendi harçlığından vermedi. Hem video çekelim diyor ama parası benden çıkıyor.
Arkadaşlar bu <laughs> bu tarafı oyuncaklı, bu tarafı çikolatalı.
Arkadaşlar değil mi? İşine gelmeyince. Şimdi ne oyuncak çıkar içinden Allah bilir var ya böyle.
Gene <laughs> baba zıp zıp oyuncaklar diyor.
Oo. Tabii zıp zıp nasıl zıplıyor bakalım hani. Dur aç, dikkat et, yavaş aç da zıplamaz.
Nasıl zıp zıp?
Aa, yavaş aç zıplayacak şimdi.
Bu ne? Çok tatlı. <laughs> Kutuya koymuşlar oyuncağı.
Dur yavaş aç zıplayacak oradan.
Ya baba.
Zıp zıp ne ya? Hangisi zıp zıp ben anlamadım ki. Neyi zıplıyor burada?
Şeyi zıplıyor. Bak şu işte.
Dur bakayım bu mu zıplıyor? Bu zıplasa ne olur, zıplamasa ne olur?
<laughs>
Hani zıplamıyor bu. Neye benziyor bu?
Ay işte.
Ha. Mısır gibi yap.
<laughs> Mısır.
Yapışıyor dese daha zıpla. Neyi zıplıyor ama?
Yapışmıyor da.
Saçmalamışlar.
Baba.
Zıp zıp. Aa zıpla lan.
<laughs>
Aa zıplattım vallahi.
Baba versene.
Çekelim. Zıplatacağım. Aa zıpladı bak. O kadar böyle vursam ben de bu da zıpladı.
Aa sertmiş.
Bak zıpladı. Zıplama. Evet.
Yapıştı.
Bu yapıştırma var. Böyle.
Asıl çikolatasını deneyelim biz annesi arkadaşlar.
Zıplama işi bak böyle de aynı.
Yalnız bu arada oyuncağın bir dakika. Yalnız bu arada arkadaşlar oyuncağını bu küçük kısma koyup çikolatasını bu büyük kısma koyabilirlerdi.
Evet. Ben öyle zannettim başta.
Ben de öyle zannettim.
Ha çubuğu versene. Yeni çikolatanın rengi çok kötü. Ver. Tamam tadına bakıyoruz.
Evet.
Yemiyoruz. Ne oldu? Çikolatası güzel olmadı belli renginden. Yağlı. Zıplayan dediği için bana göre
Ben sırf oyuncağından puan veriyorum 3.
ben de 3 veriyorum. Çünkü zıplamıyor.
<laughs>
Bir daha doğru çıksın diye uğraşıyorum ama. Zıp.
Baba ne yapayım?
Aa zıpladı. Zorlayınca zıplıyor.
Ama çöpleri.
Zıpla oğlum. Aa. Zıpla. Tamam.
<laughs> Ya hayır atma.
At çöpe. Gitti para gene. Hadi bak. Heh, o şey değil. Onu gösterir misin? Ben merak ettim onu. Şey değildi. Benim tadıma bakmayacağız.
<laughs> Sen de buna benziyorsun da.
Şey, bu da buzdolabındaydı. Bilmiyorum.
<laughs>
Eti Nimbo.
Etin bu.
Açıyorum.
<laughs>
İlk defa tadına ben bakacağım bu sefer.
Aynen.
Neden dolaba koymuşlar acaba? Süt burgerleri ne oluyor?
Çünkü şey bu. Kinder gibi.
Hı?
Aa, bakalım artık. Tadına bakıyorum.
Bu sen de yarısını götürüyorsun. Aa, bu dondurma mıymış?
Değil de süt bu şey gibi işte. Kinder sütü.
Kinder.
9. Evet, gerçekten beğendim. Tamam. Yemeyeyim.
8. Benim puanım arkadaşlar. 8 yani şey.
9 verdim. Hadi sıradaki.
Arkadaşlar şimdi ilk videomuzdan bir replik yapacağım. Benim arkadaşlar puanım 8, yani çok da bir önemi yok.
Ne demek o?
Bir tane repliğimizi yaptım ilk videodan.
İyi, hayırlı olsun. O ne şimdi göster. Tork.
Çokolimbo.
Ne demek o?
Choco Fest.
Torku gene Konya malı.
Torku Choco Fest.
Hanımefendi öyle açılmaz. Bak şöyle açılır. Müsaade tam bilmiyorsan yani bak şöyle şurada şey var. Şu yaprağından şöyle açarsan böyle kolay. İçi böyle güzel. Evet, dur bir dakika. Dur bir dakika. Dur. Aa, annen arıyor.
Hayır.
Havamı da atayım.